Tüm çabalarınıza rağmen ilerleyememek sinir bozucu olabilir. Ancak düşündüğünüz gibi bunun nedeni yetersiz, değersiz ya da başarısızlığa mahkum olmanız değil. Aslında çoğu insanın gözden kaçırdığı çok daha derin bir şey, enerji. Bu görünmez güç, ister olumlu ister olumsuz olsun, sonuçlarımızı belirler ve enerjiyi değiştirerek yaşamınızı daha iyiye yönlendirebilirsiniz. Peki, enerjinizi gerçekten nasıl değiştirebilirsiniz? Durgunluğu kaldırarak ve akışı kucaklayarak. Bu süreç karmaşık olsa da birçok eski medeniyet bu enerji tıkanıklıklarını gidermek ve yaşam gücünü ustaca yönetmek için teknikler geliştirmiştir. Bunu anlamak hayatınızı sonsuza dek değiştirecek, o yüzden izlemeye devam edin. Enerji hakkında düşündüğünüzde zihniniz karmaşık denklemler veya Einstein'ın ünlü formülü gibi şeyler canlandırabilir. Ancak enerji sadece sayılardan ibaret değil, daha çok varoluş boyunca akan bir nehir gibidir. Bazen bu akış pürüzsüzdür, ancak çoğu zaman doğal akışını bozan engellerle karşılaşır. Tıpkı bir dereye düşen gölgeler gibi, bu engeller enerjinin uyumlu akışını bozar, varlığınızın her yönünü, zihin, beden ve ruh etkiler. Bu tür engelleri enerji tıkanıklıkları olarak adlandırıyoruz. Enerjik yapımızın içinde ince ama inkar edilemez kuvvetlerdir. Yaşamın özü olan enerji, duyularımızın ötesinde işleyen bir güçtür. Her atomu, her molekülü doldurur ve evrendeki her şeyi canlılık ve hareketle bir arada tutar. Ancak bu her yerde olan enerjinin sırlarını anlamak, çoğu insan için hala bir gizemdir. Tıkanık bir otoyolu düşünün, trafik sıkışıklıkları araçların hareketini yavaşlatır. Aynı şekilde enerji tıkanıklıkları da bedenin enerjik yollarında dar boğazlar yaratır. Yaşam enerjisinin doğal akışını sekteye uğratır. Bu aksaklıklar fiziksel dünyanın ötesine uzanarak duygusal ve ruhsal sağlığımızı da etkiler. Enerji tıkanıklıklarına çakra sistemi perspektifinden bakmak başka bir anlayış sağlar. Her bir çakra, fiziksel, duygusal ve ruhsal sağlığımızın belirli yönlerine açılan bir kapıdır. Bu enerji merkezlerinde meydana gelen tıkanıklıklar tüm varlığımız üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Enerji akışıyla çakra sistemi arasındaki bu bağlantı, bu tıkanıklıkları çözmenin dönüştürücü potansiyelini ortaya koyar ve yaşamımızı daha iyiye yönlendirme fırsatını sunar. Duygusal olarak enerji tıkanıklıkları uzun gölgeler oluşturur. Deneyimlerimizi ve ilişkilerimizi şekillendirir, yankılarıyla zihnimizde yankılanır. Tekrarlayan korku, öfke veya üzüntü kalıpları çoğunlukla çözülmemiş tıkanıklıklardan kaynaklanır. Algımızı bulandırır ve duygusal iyi oluşumuzu engeller.
Zihnin labirentinde bu tıkanıklıklar tekrarlayan düşünce kalıpları, sınırlayıcı inançlar ve bilişsel çarpıtmalar olarak kendini gösterir. Örneğin kendinden şüphe duyma, boğaz çakrasındaki tıkanıklıklardan kaynaklanarak kendimizi özgün bir şekilde ifade etme yeteneğimizi engelleyebilir. Peki bu tıkanıklıklar neyle oluşur? Bunlar rastgele oluşan durumlar değil. Geçmiş deneyimlerimizin yankıları, koşullanmış düşüncelerimizin gölgeleri ve bilinçaltımızın fısıltılarıdır. Geçmiş travmalar ve toplumsal normlar içinde kök salmışlardır. İnançlarımızı, değerlerimizi ve kendilik imajımızı şekillendirirler. Çoğu zaman farkında olmadan. Geçmişimizin izlerini açığa çıkararak ve içimizdeki gölgeleri aydınlatarak bu görünmez kısıtlamalardan kurtulma ve iyileşme yolculuğuna çıkabiliriz. Enerji tıkanıklıklarıyla yüzleşmek, geçmiş travmalarınız ve deneyimlerinizle dolu bir labirenti keşfetmek gibidir. Bu tıkanıklıkları gidermek, kendiniz etrafında ördüğünüz koruyucu duvarları yıkmak gibi hissettirebilir. İronik bir şekilde bu duvarlar size güven hissi verirken, büyümenizi ve gelişmenizi engelleyen şeylerdir. Sizi bir çıkmazda tutarak aslında mutlu olmadığınız şeyleri kabullenmenize neden olurlar. Bu tıkanıklıklar çeşitli şekillerde kendini gösterir. Fiziksel rahatsızlıklara, duygusal sıkıntılara ya da ruhsal benliğinizden kopmanıza yol açabilirler. Tüm varlığınız boyunca enerjinin serbest akışını durdurarak kişisel gelişiminize engel olur. Geçmiş travmaların acısı, çözülmemiş duyguların ağırlığı veya sınırlayıcı inançların etkisi, bu tıkanıklıklar sizi tutsak eder ve hayatınızı dolu dolu yaşamanızı engeller. Ancak bu içsel zorluklarla yüzleşmenin zorluğuna rağmen enerji tıkanıklıklarını çözmenin ödülleri paha biçilmezdir. Bu engelleri aşarak kendinizi geçmişin zincirlerinden kurtarırsınız. Bir kozadan çıkıp dönüşmüş, yeni fırsatları kucaklamaya ve yeni zirvelere ulaşmaya hazır hale gelirsiniz. Bu şifa ve dönüşüm yolculuğuna başlamak için ilk olarak bu tıkanıklıkların varlığını kabul etmeli ve hayatınızı nasıl etkilediklerini anlamalısınız. Korkularınızla, güvensizliklerinizle ve hassasiyetlerinizle yüzleşmek cesaret ister. Bu, benliğinizin en karanlık köşelerine derinlemesine dalmak ve oradaki gerçekleri açığa çıkarmakla ilgilidir. Bu süreçte farkındalık güçlü bir araçtır. İllüzyonun katmanlarını soyup altındaki gerçeği görmenizi sağlar. Sessiz gözlem ve yargılamadan farkında olma yoluyla enerji tıkanıklıklarının karmaşık düğümlerini çözmeye başlayabilirsiniz.
Her anı farkında olarak yaşamak, yaşamın ritmiyle uyum içinde akmayı öğrenmenize ve iniş çıkışlarını açık kollarla kucaklamanıza olanak tanır. Nefes çalışması, dönüşüm için başka bir güçlü tekniktir. Pranayama gibi bilinçli nefes egzersizleri yaparak içinizdeki yaşam gücüne dokunabilirsiniz. Her nefes alışınızda tüm varlığınızı canlandıran iyileştirici enerjiyi içeri alır ve her nefes verişinizde artık size hizmet etmeyen her şeyi serbest bırakırsınız. Böylece bu enerjiler evrende çözülüp dağılır. Bu içsel pratiklerin yanı sıra serbest bırakma ritüelleri şifa ve dönüşüm için kutsal alanlar sağlar. Reiki'nin yumuşak dokunuşu ve evrensel yaşam enerjisi, tıkanıklıkları çözmeye ve beden, zihin ve ruh dengenizi yeniden sağlamaya yardımcı olabilir. Aynı şekilde mantra söyleme gibi kutsal sesler de enerji merkezlerinizle uyum içinde titreşerek enerjik tıkanıklıkları çözer. Bu ritüeller yoluyla sınırlamalarınızın ötesine geçebilir ve içindeki sınırsız potansiyelin farkına varabilirsiniz. Enerji gizemleri insan deneyimi için yeni değildir. Geçmişte kapsamlı bir şekilde incelenmiş, bilgelik nesiller boyunca aktarılmıştır. Bu gelenekler enerjinin doğasını ve yaşamımızı nasıl etkilediğini öğretir, bize şifa bulmamız ve kendimizi dönüştürmemiz için değerli araçlar sunar. Hinduizmin mistisizminde tüm canlı varlıkları canlandıran yaşam gücü prana kavramını keşfedebilirsiniz. Prana, bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu besleyen bir yakıt gibidir. Tıpkı bir arabanın düzgün çalışması için benzine ihtiyaç duyması gibi, bedeninizin de optimal çalışabilmesi için pranaya ihtiyacı vardır. Pranayama olarak bilinen nefes çalışması ve meditasyon gibi tekniklerle bu bol enerji kaynağına ulaşarak tüm varlığınızı canlandırabilir ve genel sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Bunu tam olarak anlamak için nadilere, prananın beden boyunca akışını sağlayan enerji yollarına başvurmalıyız. Bu nadiler arasında genel denge ve iyi oluşumuz için hayati öneme sahip üç ana kanal vardır. Ida, Pingala ve Sushumna. Ida, genellikle ay kanalı olarak anılır ve ay ışığının yatıştırıcı ışınları gibi soğukluk ve huzur özelliklerini taşır. Bu kanal, omurganın tabanında başlar ve sol burunda sona erer. Ay enerjisi tarafından yönetilen Ida, zihinsel ve duygusal durumlarımızı etkileyerek yaratıcılığı, sezgiyi ve iç gözlemi kolaylaştırır. Ida dengede olduğunda zihinsel açıklık ve duygusal istikrar yaşarız, böylece yaşamın zorluklarıyla zarafet ve dinginlikle başa çıkabiliriz. Pingala, güneş enerjisi kanalını temsil eder ve beden boyunca güneşin canlandırıcı ışınları gibi sıcaklık ve canlılık yayar. Pingala, İda ile aynı noktada başlar, ancak bedenin sağ tarafından ilerleyerek sağ burunda sona erer. Bu kanal, fiziksel enerji, motivasyon ve eylemle yakından ilişkilidir. Üretkenliğimizi, hırsımızı ve hedeflerimizi gerçekleştirme yetimizi besler.
Pingala aktive edilip dengede olduğunda kendimizi canlanmış ve motive hissederiz. Zorluklarla coşku ve kararlılıkla başa çıkmaya hazır oluruz. Bu iki kutbun merkezinde ise Sushumna yer alır. Omurga boyunca uzanan merkez kanal olarak Ida ve Pingala'nın ay ve güneş niteliklerinin ötesinde her iki enerjinin uyumlu bir dengesini temsil eder. Sushumna, Prana'nın yüksek bilinç ve aydınlanma durumlarına doğru akışına rehberlik ederek ruhsal yükseliş yolu olarak hizmet eder. Sushumna açık ve engelsiz olduğunda prana enerjisi serbestçe akabilir, varlığımızın her yönünü besler ve bizi iç huzur ve ruhsal uyanışa götürür. Peki bu yollar enerji tıkanıklıklarıyla nasıl ilişkilidir? Ida, Pingala ve Sushumna'yı bedeninizde enerjinin sorunsuz bir şekilde bir enerji merkezinden diğerine akmasını sağlayan ana arterler olarak düşünün. Bu yollar tıkandığında veya engellendiğinde kalabalık bir otoyolda trafik sıkışıklığı yaşıyor gibi oluruz. Enerji akışı bozulur, durgunluk ve dengesizlik meydana gelir. Enerji tıkanıklıkları fiziksel rahatsızlık, duygusal karmaşa veya ruhsal kopukluk olarak kendini gösterebilir ve genel sağlığımızı ve canlılığımızı engeller. Doğunun sırlarına daldığınızda ise ki, ki kavramıyla karşılaşırsınız. Bu, bedeninizdeki meridyenler boyunca akan hayati enerjidir. Ki'yi, iç dünyanızın manzarasını besleyen bir nehir olarak hayal edin. Ki'nin akışı pürüzsüz ve engelsiz olduğunda sağlığınız ve canlılığınız artar. Ancak blokajlar meydana geldiğinde tıpkı bir barajın nehrin akışını engellemesi gibi durgunluk ve dengesizlik oluşur. Akupunktur, Qigong ve Tai Chi gibi uygulamalar aracılığıyla bu blokajları kaldırabilir ve bedeninizin enerji sistemine uyumu yeniden sağlayarak Qi'nin yeniden serbestçe akmasına izin verebilirsiniz. Geleneksel Çin tıbbı, enerjiyi tüm evreni kapsayan temel bir enerji olarak gören Qi kavramıyla enerjiye derin bir anlayış sunar. Tüm varoluşun somut ve soyut yönlerini kapsayan Qi, maddi olan fiziksel beden ve dünya ile manevi olan ışık, düşünce ve duygu arasında çeşitli formlarda kendini gösterir. Yoga geleneğinde prana'nın nadiler aracılığıyla aktığı gibi, geleneksel Çin tıbbında da Qi, bedeni dolaşan meridyenler veya enerji yolları aracılığıyla akar. Bu meridyenler Qi'yi organlara ve dokulara dağıtarak genel sağlığı ve canlılığı korur. Ancak bu meridyenler tıkandığında veya dengesizleştiğinde Qi akışında bozulmalar meydana gelir ve enerji tıkanıklıkları ortaya çıkar.
Yogadaki Ida ve Pingala kavramına benzer şekilde geleneksel Çin tıbbı, beden içindeki ki'nin dinamik etkileşimini tanımlamak için yin ve yang ilkelerini kullanır. Yin, ki'nin alıcı, besleyici ve serinletici yönlerini temsil ederken, yang, aktif, enerji veren ve ısıtıcı nitelikleri ifade eder. Bu iki kutup dengede olduğunda ki serbestçe akar ve sağlığı destekler. Ancak yin veya yang enerjisinde bir fazlalık ya da eksiklik olduğunda enerji tıkanıklıkları meydana gelir ve uyumsuzluk ile hastalık ortaya çıkar. Hinduizm veya Çi kavramı gibi diğer felsefelere dayalı olarak çeşitli teknikler öğrenip uygulayabilirsiniz. Ancak her zaman kişiselleştirilmiş bir uygulama rutini en iyisidir. Tıpkı herhangi bir yeni çabada olduğu gibi başarı için istikrar şarttır. Enerjinizi temizleme pratiği için günlük programınızda ayrılmış zaman dilimleri oluşturun. İster sabahın erken saatlerinde, ister yatmadan önce olsun, size en uygun zamanı bulun ve buna sadık kalın. Kendinize gerçekçi hedefler ve beklentiler belirlemek de önemlidir. Unutmayın, enerji blokajlarını temizlemek bir süreçtir. Hızlı bir çözüm değildir. Kendinize karşı sabırlı olun ve zamanla ve bağlılıkla ilerleme kaydedeceğinize güvenin. Küçük, ulaşılabilir hedeflerle başlayın. Örneğin günde beş dakika farkındalık pratiği yapmak veya nefes egzersizini rutininize eklemek gibi. Yol boyunca başarılarınızı kutlayın ve aksiliklerle karşılaştığınızda kendinize nazik olun. İlerlemenizi takip etmek, enerji temizleme yolculuğunuzun bir diğer önemli yönüdür. Günlük pratiğinizi belgeleyeceğiniz bir günlük tutun veya bir takip uygulaması kullanın. Zaman içinde gözlemlediğiniz değişiklikleri ve iyileşmeleri not edin. Her pratik oturumundan sonra fiziksel, duygusal ve zihinsel olarak nasıl hissettiğinize dikkat edin. Enerji seviyenizde veya ruh halinizde herhangi bir değişiklik fark ediyor musunuz? Daha fazla netlik ve odaklanma yaşıyor musunuz? Bu bilgiyi ihtiyaçlarınıza göre tekniklerinizi ayarlamak ve pratik rutininizi en iyi sonuçlar için ince ayarlamak amacıyla kullanın. Kişisel bir pratik rutini oluştururken seçebileceğiniz sayısız teknik vardır. Farkındalık meditasyonu, nefes çalışması ve enerji şifası gibi çeşitli modalitelerle deney yapın ve size en çok uyanı bulun. Unutmayın, enerji temizlemede herkese uyan tek bir yaklaşım yoktur. Bu yüzden benzersiz ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize göre teknikleri karıştırıp eşleştirin. Örneğin, farkındalık konusunda yeniyseniz her gün sadece nefesinizi birkaç dakika gözlemleyerek başlayabilirsiniz. Nefesinizin bedeninize girip çıkarken yarattığı hissi yargılamadan veya analiz etmeden gözlemleyin. Sürece daha rahat alıştıkça pratiğinizin süresini kademeli olarak artırın.
Nefes çalışması, enerji blokajlarını temizlemek için başka bir güçlü araçtır. Vücudunuzu oksijenle beslemek ve rahatlamayı teşvik etmek için derin diyafram nefesi çalışın. Enerji kanallarınızda blokajları temizlemek ve enerji akışını dengelemek için burun deliklerini sırayla kapatarak yapılan nefes çalışmasını deneyin. Reiki veya ses terapisi gibi enerji şifası tekniklerini uygulamak da enerji blokajlarını temizlemede faydalı olabilir. Bölgenizde bir uzman bulun veya evde uygulayabileceğiniz kendi kendine şifa tekniklerini keşfedin. Tuning fork, şarkı kaseleri veya ilahiler gibi araçları deneyerek enerji alanınızı dengeleyin ve genel iyilik halini teşvik edin. Bedeninizi dinlemeyi ve sezgilerinize saygı göstermeyi unutmayın. Eğer bir şey size doğru gelmiyorsa veya içsel olarak rezonansa girmiyorsa, başka bir şey denemekten çekinmeyin. Enerji blokajlarını temizlemek ve hayatınızda daha büyük bir denge ve uyum yaratmak için içinizdeki güce sahip olduğunuza güvenin. Bağlılık, sabır ve açık bir kalple enerjinizi dönüştürebilir ve hayatınızı canlılık ve mutlulukla doldurabilirsiniz. Enerji blokajlarının çözülmesi sadece bir iyileşme yolculuğu değil, aynı zamanda kendinin derin bir dönüşümüdür. Hinduizm, Ki enerjisi ve diğer felsefelere dayalı antik bilgelik ve pratik teknikler aracılığıyla varoluşumuzu şekillendiren enerji ağını keşfedebilirsiniz. Ana fikirleri özetlediğimizde, enerji blokajlarının fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak çok düzeyde tezahür ederek her yönümüzü etkilediğini kabul ediyoruz. Ancak eski geleneklerin bilgisi ve pratik uygulamalarla donanmış bir şekilde bu blokajları temizlemek ve içimizde uyumu yeniden sağlamak için kişiselleştirilmiş pratik rutinler geliştirebiliriz. Bu yolculuk zorluklardan bağımsız değil, fakat sabır, bağlılık ve açık bir kalple sınırlamalarımızı aşma ve gerçek potansiyelimizi kucaklama gücüne sahibiz. Bu keşfi tamamlarken kendi enerjinizi düşünmeye ve bu ilkeleri yaşamınıza nasıl uygulayabileceğinizi değerlendirmeye davet ediyorum. Şifa ve dönüşüm yolunda ilk adımı atın ve bu kendini keşif yolculuğunda sizi bekleyen sınırsız olasılıkların kilidini açın. Sevgili Kutsal Ruh ailesi, enerjimizle içsel gücümüzü keşfetme yolculuğumuzun sonuna geldik. Şimdi bu yolculuğun bir parçası olduğunuzu hissediyorsanız, içsel gücünüzü paylaşmanın zamanı geldi. Kalplerimizi birbirimize açarak daha derin bir bağ kurabiliriz. Yorumlarınız, düşünceleriniz ve hisleriniz bu enerjiyi büyütmemize yardım edecek. Her biriniz yalnızca bir izleyici değil, bu enerjinin ve dönüşüm yolculuğunun bir parçasısınız. Bu yolda yalnız olmadığınızı hissedin ve bu enerjiyi başkalarına da ulaştırmak için gücünüzü kullanın.
Kanala abone olun. Her adımda sizi daha derinlere taşıyacak paylaşımlarda yanınızda olacağım. Bu bilgiyi yaymak, her birimizin içindeki gerçek gücü keşfetmesine katkıda bulunacak. Eğer yorum yazmakta zorlanıyorsanız, sadece gerçek güç içimizde yazın. Bu bile enerjiyi paylaşmamız için bir köprü olacak. Videoyu beğenin, yorum yazın ve bu mesajı paylaşarak ışığı daha da büyütün. Hep birlikte içimizdeki o sınırsız gücü ortaya çıkaralım. Seninle çıktığımız bu yolda her adımın bir anlamı var. Şifa, keşif ve gerçek potansiyelimiz için bu enerjiyi paylaşıp büyütelim.